Merhaba arkadaşlar, İki Yazılımcı'ya hoş geldiniz. Bugün on altıncı bölümü çekiyormuşuz. Az önce bunu konuşuyorduk, o yüzden bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedik. O zaman isterseniz hemen başlayalım.
Kimi K iki Thinking modelini yayınladı. Eee, bu modelle ilgili de böyle bazı benchmarklar yayınladılar. Eee, şöyle hatta direkt ekran görüntüsünden ilerleyelim bence, hiç böyle detaya boğulmadan. Şöyle gördüğünüz üzere, eee, burada mesela işte Humanity Last Exam dediği, yani böyle işte Text Only with Tools Result diyor. Eee, bu şeyde, bu benchmark'ta kırk dört virgül dokuz almış ve G P T'yi de geçmiş testte. G P T beşi geçmiş bu arada. Beyaz olan G P T beş. Eee, şu da Claude dört, Claude Sonnet dört dört nokta beş Thinking modeliymiş. Eee, o-, ona bayağı fark atmış zaten burada. Eee, işte mesela burada Agentic Search ve Browsing'de yine birinci sırada. Eee, işte Real World Latest Information Collection diyor. Eee, burada yine ikisini geçmiş, fark atmış. E, şurada böyle bir, hafiften bir geride kalmış. Agentic Coding'de biraz geride kalmış ama zaten ya burada Claude'nin de hani şeyini biliyoruz, ya performansını biliyoruz.
Evet.
Harbiden Agentic Coding'de iyi durumda. Ama G P T beşi yine geçmiş bu benchmark.
Ve çok az hemen arkasında yani o aşırı fark.
Hemen, evet evet yani ve open source, hani onu da söylemeyi atladım. Bu open source model.
Evet.
Ee, hani onu da göz önüne aldığımızda ya gerçekten G P T beşi geçmesi büyük bir başarı burada.
Bence de.
Ya zaten ya burada ben şeyi de hissediyorum. Mesela ilk G P T beş çıktığında Agentic Coding için ben bir kullanmıştım.
Hı hı.
Ee, sonra baktım performans yeterince iyi gelmiyor.
Hı hı.
Ondan sonra ben tekrardan Claude'ye dönmüştüm mesela.
Hımm.
E, bence harbiden yani burada bir performans farkı var ikisi arasında. E, Kimi K iki de tam ortaya oturmuş gibi. E, de denemek lazım. En azından open source model.
Aynen.
E,
Ya Agentic Coding'de de baksana performansı biraz arkasında. Yani aslında kodlama tool'ları için vesaire hani gayet uygun.
Evet. Evet, evet. Yani, e, bu arada şurada bir Agentic Coding daha var ama, e, bu sanırım iki farklı benchmark. E, multilingual.
Biri <unintelligible> biri aynen S V Bench diye geçiyor.
Hı hı. Ya burada yine aslında şundan, e, G P T beşten biraz geride kalmış görünüyor ama, e, işte benchmark farkı tamamen. E, test ettikleri diller falan da önemli burada tabii ki. İşte ona bakmak lazım. Mesela şurada ortada kalırken burada G P T beşten biraz geride kalmış görünüyor.
Ya performansları çok iyi ve hani çok yakın ya değerleri. Zaten oradaki farkı ben aşırı iyi anlayabileceğimizi pek de sanmıyorum. Hani belki işte Claude'da belki biraz olabilir ama yani sonuçta herkes aşırı, eee, böyle yüksek, eee, algoritma gereken şeyleri her zaman yapmıyor.
Evet.
Hani C R U D endpoint'leri ba- temel şeyler de yapılabiliyor atıyorum. Hani o tarz şeyler için Bence çoğu tool, yani çoğu marka artık yeterli.
Evet.
Yani telefonlar gibi. Akıllı telefon. Çoğu zaten senin günlük ihtiyacının hepsini hani karşılıyor hani.
Evet. Ya kullandığın dilin böyle çok derinliklerine girmiyorsan, yapacağın şey hani çok derinliklerine girmen gerektirmiyorsa dediğin gibi o farkı göremeyebilirsin yani. Ee, yine farklı bir benchmark'ta da competitive programming denen, e, bir burada bir onunla ilgili test yapmışlar. Bir benchmark yapmışlar. Burada da yine burada yalnız Sonnet bayağı geride kalmış görünüyor.
Claude'u geçmiş, evet. Competitive programming neymiş aslında? Daha bir detayına girmek iyi, merak ettim şu anda. Çok dikkatimi çekmemişti de şu an çekti konuşunca.
Hani böyle yarışma soruları falan filan o tarz.
Evet, olabilir.
Değil mi? O tarz bir şey büyük ihtimalle.
Le- LeetCode falan böyle basıyor olabilir.
Orada süre baskısı da olabilir modeller üzerinde. Şu kadar sürede çözmen gerekiyor gibi baskılar da olabilir.
Hımm. Olabilir. Mantıklı bak, süreyi düşünmemiştim.
Büyük ihtimal vardır. Belki de oradan geride kaldı Claude.
Olabilir.
Ee, genel olarak hani bu şekilde burada ilgimizi çeken hani bunun open source model olması ve hani bayağı G P T beşle böyle kafa kafaya kaldığı yerler olması. Eğer hani böyle kendiniz open source model denemek istiyorsanız, böyle agentic, e, konularda da kullanmak istiyorsanız bunu bence deneyebilirsiniz.
E, VoidZero on iki buçuk milyon dolarlık bir yatırım turundan döndü. Burada tabii seed round diye geçiyor. Sanırım tohum turu mu oluyor? Türkçe'ye nasıl geçiyor?
Direkt çevirince öyle çevriliyor sanki ama.
Değil mi? Öyle oluyor. <clears throat> Eee, VoidZero'yu bilmeyenler varsa ben de bu aralar özellikle böyle frontend tooling kısımlarında böyle ürünleri takip etmeye başladım. Oradaki şirketleri vesaire. Vite eee, tool'u var. Aslında buranın arkasında olan şirket gibi düşünebilirsiniz. O şirket yani direkt. Vite, Vitest, Rolldown, eee, O X C diye okunuyor sanırım. O X C, eee, gibi şeylerin arkasında olan şirket ve Vite yani çıktıktan sonra çok kısa sürede çok, eee, fazla, eee, şey aldı, beğeni aldı. Özellikle böyle Angular veya başka şeyler kullanıyorsanız frontend'de Webpack vardır mesela önceden böyle şey yapmak için. Hatta önceden değil, hala çok fazla kullanılan bir şeydir. Fakat, eee, Vite bu konularda çok fazla şeyi daha basitleştiren, daha da hızlandıran bir, eee, teknoloji olarak görülüyor. Burada böyle büyük bir yatırım olmaları aslında işleri daha da büyütecekleri, eee, anlamına geliyor. O yüzden bu ürünü kullanmadıysanız takip edebilirsiniz, eee, ve deneyebilirsiniz.
Google Maps'e Gemini entegrasyonu geldi. Eee, bununla beraber de artık böyle A I, eee, desteği olduğu için, eee, farklı farklı use case'ler gelmiş. Eee, mesela bu makalede onlarla ilgili bazı örnekler var. Diyorlar ki mesela işte, eee, güzergahtaki mesela vegan restoranı bul dediğinde böyle sana adım adım sorular sorarak işte ne gibi yemekler istiyorsun, eee, işte restoranın ortalama yıldızı kaç olsun, kaçtan fazla olsun, e, gibi. Mesela ücret konusunda falan bile böyle sorular sorarak, yönlendirerek en uygun restoranı bulmaya çalışabiliyormuş. Eee, işte, mesela otoparkla ilgili soru sorduğumuzda otoparkı var mı yok mu, eee, onu söyleyebiliyormuş. Eee, mesela yolda yola çıktığımızda, işte, ileride kaza görünüyor vesaire deyip böyle anlık uyarılarda bulunabiliyormuş. Bunlarla ilgili, eee, özellikler eklenmiş. Hatta şey diyorlar, artık siz de mesela, eee, bir feedback'te bulunacağınız zaman ne yapıyordunuz? Böyle yolda giderken oraya tıklayıp, işte, burada bir sorun var, kaza var, yol çalışması var diyordunuz ya mesela. Onu diyorlar artık sen sesle de söyleyebileceksin. Eee, sesle geri bildirimde bulunabileceksin diyorlar.
Çok mantıklı.
Eee, evet, o mesela ben bazen yapmak istiyordum bunu yolda bir şey gördüğümde. Üşendiğim için yapmıyordum mesela tamamen.
Hı hı. Ya, ben de araba sürerken mesela daha acemi bir sürücü olduğum için onu yapamam. O ara odaklanamıyorum, hani, ona. Ama ses vererek yapsam yaparım yani, hani.
Evet. Evet, o bende de bu arada çok oluyor. En fazla sağ koltukta oturuyorken, arkada oturuyorken yapabiliyorum mesela onu.
Ha, o olabilir, evet.
Araba sürerken imkânsız zaten. Eee, farklı diğer bir özellik artık mesela şey demeyecekmiş, beş yüz metre sonra sağa dön gibi değil de mesela şu restorandan sonra sağa dön, işte, şu sokağı geçince sağa dön gibi gibi böyle özellikler gelecekmiş.
Ha, güzelmiş.
Eee, işte, trafik sıkışıklığı olacağını anladığında önceden uyaracakmış. Eee, bununla ilgili bir geliştirme yapmışlar. Eee, bir de diğer bir özellik de Lens e entegrasyonuyla beraber Lens'i Gemini'ye bağlayıp, eee, işte, bir restoranı mesela böyle çektiğinizde, dışarıdan çektiğinizde atıyorum, işte, burası neresi dediğinizde onunla ilgili bilgi verecekmiş. İşte, burası niye popüler dediğinizde neden popüler olduğunu böyle yorumları okuyarak, eee, çıkarımda bulunarak anlatmaya çalışacakmış. İşte, içeride nasıl bir atmosfer var, nasıl bir yemek yiyeceğim dediğinizde yine yorumlara bakarak falan onları özetleyip çıkarımda bulunacakmış, anlatacakmış gibi bayağı böyle güzel özellikler geliyor. Eee, tek sıkıntı şu anda A B D'de geliyor olması.
Çok iyi ya. Dolu dolu yani.
<chuckles> Bunu sonda söyledim ama, eee, şu an sadece A B D'de.
<chuckles> Heyecanlandırmışsın.
<chuckles> Yakında ama tüm dünyaya açılacakmış.
Evet, evet, gelir.
Şu an deneme olarak orayı seçmişler.
Bekliyoruz. Elasticsearch yeni release notlarını paylaşmıştı. Elastic'i kullanıyorsanız, eee, performans farkının ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Ayrıca her yeni versiyonunda önemli, eee, özellikler geliyor. O yüzden böyle burada sync kalmak, eee, yeni versiyonları takip etmek önemli. Eee, dokuz nokta iki nokta sıfırda önemli olan özelliklerden, eee, biri vardı. O da Failure Store'du. Eee, artık default olarak Failure Store'u, eee, enable ettiklerinden bahsediyorlar. Bu Failure Store'da, eee, işte bir data stream için vesaire, eee, doküman invalid ise onları reject ederken gerçekten orayı kırabiliyordu. Eee, veya data kaybı vesaire hani oluşturma, işte, eee, oluşturmaması için gibi. Burada artık şey var. Direkt default olarak yeni bir şey açtığınızda Failure Store'u enable ediyor. Böyle olduğunda aslında invalid bir doküman olduğunda, e, burada additional olarak mesela bilgi verebiliyor. Örneğin şuradan Failure Store'a girdiğimde artık böyle failed dokümanları ayrı bir yere kaydediyor örneğin.
Böylece direkt sistemi kırmıyor, yani bloklamıyor da gelen datalarda bir yanlışlık varsa onları ayrı bir yere alıp sistem böylece çalışmaya devam edebiliyor. Ee, tabii burada şey vardı, hatta önemli bir özellik vardı. Bakayım şuradan görebilecek miyim? Ayırt ediciliği için. Şuradaki kısım, e, mesela yeni bir data stream yapıyoruz mesela. İşte failure store'u enable ediyorsun. E, işte index pattern'ini veriyorsun vesaire gibi. Ondan sonra artık böyle o template'e, e, uygun olan ama işte hatalı şeyler varsa direkt ayrı bir yere atacak gibi veya olan bir şeyi de olan bir stream'iniz zaten vardır, olan bir indeksiniz. O indekste enable edebilirsiniz. E, tabii burada enable ettikten sonra o indeksi iyi takip etmek gerekebilir, alerting gerekebilir vesaire gibi şeyler de olacaktır. İdealde aslında hani burada data olmamasını da, e, bekleriz. O yüzden bu failure store yani sizin gerçekten ihtiyacınızı karşılayacak mı, karşılamayacak mı, yoksa kırılması daha mı iyidir, e, gibi kısımlara bir bakabilirsiniz. Fakat birçok kişinin işine yarayabilir. Ayrıca diğer bir özellik dokuz nokta iki sıfırda, e, Lucene geliştirmeleri ve vektör ile ilgili performans geliştirmeleri görmüştüm. Bu vektör deyince aklıma direkt şey de gelmişti benim. Ee, işte vektör D B'ler özellikle çok fazla şirket kuruldu, startup kuruldu dünyada. Özellikle bu R A G, R A G'tir vesaire A I'ın kullanacağı vektör D B'ler gibi şeylerden dolayı çok fazla yeni D B'ler oluşmuştu ya da şirketler oluşmuştu. Ee, o yüzden böyle vektör deyince direkt kafam benim oraya gidiyor ama zaten ondan öncesinde de Elastic her zaman, e, böyle performans iyileştirmeleri yapıyordu. Burada da yine yapmaya devam etmişler gibi duruyor.
Wikipedia A I firmalarına, e, scraping'i bırakıp paralı A P I'ni kullanmalarını istemiş. E, geçen hafta da, pardon hatta ondan bir önceki haftaydı galiba. İşte Wikipedia'nın yine bir haberinden bahsetmiştik, bir blog postundan bahsetmiştik. İşte kullanıcılarının yüzde sekiz düşüş yaşadığından, kullanıcı sayılarında yüzde sekiz düşüş yaşadığından ama bir yandan da A I botlarında bir artış yaşandığından bahsetmiştik.
Aynen.
Ee, bu makalelerinde, yayınladıkları bu makalede yine oraya da atıfta bulunmuşlar bu arada. Hani bunlardan, e, sebeplerinden birisi de aslında bu. Kullanıcılarda azalma ama botlarda artış görüyoruz diyorlar. Ondan dolayı diyorlar ki bizim artık hani Wikimedia Enterprise'ı kullanın. Onu da şöyle bir yana açtım. Şöyle bu arada Wikimedia Enterprise böyle bir sitesi var. Buradan girip A P I'leri falan burada dokümantasyonları var. Pricing'e baktığımda da burada pricing'i vermemişler ama şeyi vermişler en azından. İşte free'de, free'deki limitler, paid versiyondaki limitler vesaire. Burada işte büyük ihtimalle şirketin büyüklüğüne göre, contact sales dediğine göre, senin hani büyüklüğüne göre bir fi-, fiyat veriyorlar büyük ihtimalle. Herkes aynı fiyatı vermiyorlar diye anladım ben.
Evet.
Ee, çünkü çoğu şey unlimited. Ne kadar geleceğine bağlı büyük ihtimal fiyat değişiyor. Ee, Arkasındaki yani şey de çok büyük. Eee, arkasındaki motivasyon işte bu scraping'ler vesaire vesaire bu tarz böyle botlar olduğu söylenmiş makalede. Eee, yani şey free'deki kotalara bir baktım da şöyle hani mesela işte beş bin request diyor aylık.
Aylık.
Bana böyle şey gibi geldi, az gibi geldi. Hani direkt paid'e yönlendiriyorlar yani aslında insanları.
Yani istemiyorlardır belki de, aynen.
Aynen. Hani free'de bayağı çünkü düşük şeyler, kotalar az gördüğüm kadarıyla.
Ama şey, yani zaten şimdiye kadar aldıklarını da aldılar. Bundan sonrasına gerek olacak mı? O da var.
<chuckles> Değil mi? O da var.
Yani eğitilen eğ- eğitilen eğitildi yani bundan sonrasında o kadar da ihtiyaç olacak mı ya da ihtiyaç daha az olabilir.
<chuckles>
Yani free belki de gerçekten yeterli olabilir yani.
Mesela burada şey diyor updates daily. Belki de o A I firması günde üç dört defa daha güncelini çekiyor kendi.
Belki de yani, hani, o yüzden ya yine önemli, yine alınır ama emin değilim acaba mesela bir süre paylaşsalar aslında, hani, biz şu kadar kişi kullanıyor gibi bir şey paylaşsalar aslında bir takip etsek güzel olabilir.
<chuckles>
Hani kim kim ne kadar kullanıyor bunu?
Değil mi? Kullanıcı botlar aynen sayı olarak bir paylaşsalar güzel güzel bir data olabilir yani.
<unintelligible> Aynen. Bir sonraki haberimiz gördüğünüz gibi iletişim nokta gov, direkt Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan böyle. Eee, güzel bir haber ülkemiz için. Google Cloud ile Turkcell bir anlaşma yaparak, eee, Türkiye'de dört yıl içerisinde, eee, hiper ölçekli ilk, eee, veri merkezini inşa edecekler. Böylece aslında işte K V K K bilgilerinin dışarı çıkmaması, işte banka şirketleridir. Birçok şirkette böyle vardır. Hani o datanın dışarı çıkmaması lazım. O yüzden cloud kullanılamaz gibi, eee, engeller vardı. Aslında bunun önüne de geçmiş olacak. Ayrıca siber güvenlik alanında, eee, yapay zeka alanında vesaire birçok konuda, eee, ki Google'ın özelliklerini burada kullanabileceğiz. Yani bayağı gelişmiş bir şey olacak. Burada zaten Türkiye'yi teknoloji hub'ı yapmak için, eee, böyle adımlar atılıyor aslında. Bunu, bu onun en önemli adımlarından biri. Eee, bununla birlikte eminim ki birçok şirketi Türkiye'deki işte bununla ilgili özel şirketler varsa onları etkileyecektir, piyasayı etkileyecektir. Turkcell burada aracı olduğu için ona da eminim ki büyük bir faydası olacaktır. Eee, fakat datanın Türkiye'de tutulması gereken özellikle piyasalarda bence çok önemli bir katkı sağlayacak.
Burada mesela PayPal'ın geleceği ne olacak acaba? Hani ülkeden çıkmasının sebebi verileri burada tutamamasından kaynaklıydı ya. Hatta, eee, tutmak da kendisi istememişti.
Hı hı.
Öyle bir yatırım yapmak istememişti. Hani belki de böyle şirketler için acaba faydası olur mu?
Hı.
Google Cloud'u kullanarak mesela kalmaya devam eder mi?
Belki de. Ya mesela Apple Pay de yok diye biliyorum Türkiye'de. Mesela onun sebebi bu mu bilmiyorum ama hani eğer bu tarz sebeplerse belki de ülkelerin Türkiye'ye dönmesi için ya da yeniden bunu düş- değerlendirmesi için iyi bir fırsat olacak bu.
Evet. Bir de mesela, eee, data store olarak mı kullanacaklar acaba Türkiye'yi yoksa mesela G P U vesaire de getirecekler mi? Ben Öyle mi?
Getirecekler diye biliyorum. Yani Siber güvenlikle ilgili olsun, yapay zekâ, bayağı bir alt kısımları vardı bunun, böyle bakmıştım. Yani sadece data store değil, birçok özelliği direkt burada çalıştırıp kullanabileceksin.
O iyi olur çünkü ben mesela daha yakın zamanda, eee, Google Cloud üzerinden bir G P U almaya çalışmıştım.
Hı hı.
Beni Amerika'ya yönlendirmişti. Aldığım G P U, almak istediğim G P U Avrupa'da yoktu. Eee, mesela öyle bir senaryoda belki de Türkiye'den G P U alabileceğiz, kiralayabileceğiz.
Belki de, hani, ya da ucuzlaşacaktır yani. Mesela bu da olabilir. Eee, gibi birçok katkısı olacaktır.
G P T beş nokta bir yayınlandı. Eee, bu modeli bugün itibariyle diyorlar erişebilirsiniz. Ayın on ikisi itibariyle, eee, bahsettikleri gün bu arada. E, paid user'lardan başlayarak diyor dağıtıma çıkartıyoruz. Ama herkese gelecekmiş. Yani ücretli kullanıcılardan başlayarak. Eee, genel olarak aslında yaptıkları şey, yani bu zaten ara bir güncelleme. beşin üstüne gelen, e, beş nokta bir olarak getirdikleri bir güncelleme. E, daha sıcakkanlı olacakmış. Zaten, e, ilk G-, e, G P T beş geldiğinde aslında konuştuğumuz konulardan birisi de buydu. Modelin böyle biraz fazla soğuk olmasından aslında dert yanan kullanıcılar vardı. E, dörtte, işte dört buçukta vesaire daha sıcakkanlıyken model demişlerdi ki beşe geçtiğimizde çok soğuk oldu. Daha böyle karşımızda insan var gibi hissetmiyoruz artık gibi eleştiriler olmuştu.
Evet.
Biraz o tarafa çalışmışlar. Ee, şöyle aşağılarda bazı benchmarklar vesaire var. Biraz oralara ineyim. İşte burada böyle bazı karşılaştırmalar yapmışlar. Eski modelde nasıl cevaplar dönüyordu? İşte beş nokta bir Instant'ta nasıl cevaplar dönüyor gibi gibi böyle bazı şeyler, karşılaştırmalar yapmışlar. Ee, buna çok detayına girmeyeyim. Şurada bir cümleyle zaten aslında bahsediyor. Diyor ki G P T beş nokta bir, e, kolay tasklarda diyor daha az zaman harcıyor. E, ama diyor zor tasklarda daha fazla zaman harcayarak daha fazla düşünüyor diyor aslında. E, şöyle aşağıda da
Bu Thinking Thinking modeliyle ilgili biri şey demişti, çok güzeldi. Frontend'çi sanırım, emin değilim.
Aha.
Ekranlarımızda işte loading yazan yerleri thinking diye değiştireceğim. Hani hile yap.
<laughs>
İnsanlar böylece yavaş gibi düşünmeyecek falan diyordu. Çok mantıklı.
<laughs> Bir de şey arkada böyle yapay zekâ varmış gibi de anlaşılabilir.
Aynen, aynen. Temiz.
Eee, aşağıda bir de şeyden bahsediyorlar. Zaten geçen dönemlerde şöyle personalization kısmı getirmişlerdi. Buradan, eee, modelin nasıl cevap ver-, vermesi gerektiğine, eee, seçimler yapabiliyordunuz. Yani kişiliğini etkileyebiliyordunuz aslında. Buraya şurada bahsettikleri Professional, Candid ve Quickly, e, modelleri gelmiş, e, seçenekleri gelmiş. Bunlarla beraber böyle yeni kişilikler aslında seçebileceksiniz. Diyeyim. Bu dediğim gibi zaten hani ara bir güncelleme. Böyle tokenlarda vesaire hani sayılarda, token sayılarında bazı iyileştirmelere vesaire gitmişler. Biraz böyle efficiency konularına yönelmişler. Personalization'a yönelmişler gibi geliştirmeler olmuş.
Aynen, kişiliklere falan böyle önem veriyorsanız özellikle şey için ya da personalization kısmında kişisel prompt da verebiliyorsunuz. Hani böyle yap, böyle yap diye. Bu da şey için önemli. Mesela birisi şey denemiş de işte demiş ki ya dışarıya çıkıyorum, hep her yerde protein bazlı yemekler var. Sadece proteinli, hep çok sağlıklı dışarıdaki yemekler demiş. O da şey diyor, evet evet kesinlikle her şey çok proteinli. Ama böyle gizli bazı yerlerde işte ekmek, işte karbonhidrat bazlı da beslenebilirsin, tost most falan diye şey yapmış. Yani hemen katılıyor ama hâlbuki hiç alakası yok mesela.
<laughs>
Evet, olabiliyor yani.
<chuckles> Bundan böyle geçen haftalarda da bahsetmiştik ya. Hep sana böyle uyma eğiliminde. Hep okeyleme eğiliminde.
Aynen. Aynen, hani bu hoşuna gitmeyen varsa ya da professional takılmasını isteyen vardır, friendly vardır. Hani herkesin böyle durumuna göre ona göre prompt verebilirsiniz ya da buradan en kötü personalization değiştirebilirsiniz.
Evet. Ya bu bence bu konular şeyde daha iyi çalışıyor. Eee, Grok'ta daha iyi de hani onun da sağı solu belli olmuyor. <chuckles> Bir anda hani sana söverken bulabiliyorsun yani modeli.
Abi evet. Her an her şey olabilir yani. <chuckles> Son haberimiz nokta net üzerinden. nokta net'i severiz. Ben de Recep de yıllardır, beş yıl, altı yıldır vesaire nokta net yazıyoruz. O yüzden sevdiğimiz bir teknoloji. nokta net'in onu duyuruldu. nokta net on aslında on duyurulmadı da e, official olarak artık long term support'u geldi. Her üç yılda bir nokta net'in böyle yeni L T S versiyonu gelir. Her versiyonda da gerçekten çok iyi iyileştirmeler yapılır. Hem performans olarak, e, yapılır. Ayrıca her seferinde dil daha da sadeleşir özellikleri. Ve Entity Framework Core, E F Core'da gerçekten daha da böyle yeni özellikleri gelir, daha da hızlanır, performans iyileştirmeleri yapılır. Bu versiyonda da yine öyle olmuş. Ee, örneğin ilki Garbage Collection'ın daha az kullanılması için işte kısa süreli yaşayan objelerde heap'te olması gereken yerde stack'e taşıması gibi stack'te tutuyor. Böylece Garbage Collection çalışmıyor gibi bir özellik var. Böylece C P U aslında daha da az kullanılmış da oluyor. Örneğin Golang'de her iki dakikada bir çalışıyordu. O yüzden küçük küçük spike'lar olabilir. Hatta bu sebepten dolayı, e, Discord Golang'den Rust'a geçirmişti projelerini. Çünkü çok böyle hızlı çalışması gereken o spike'a bile yer almaması gereken bir yerdi. E, bunun gibi şeyler var. E, ayrıca single file özelliği var. Bu bayağı iyi. Mesela C S proje dosyası her projede olan bir dosyadır. Artık yok yeni versiyonda. E, onun yerine artık direkt C S dosyasını, nokta C S dosyasını direkt çalıştırabiliyoruz. Bu da ne demek oluyor aslında? Hem proje daha basit oluyor. Bir kere yapı olarak da, kompleksite olarak da. Ayrıca C I C D dosyalarında falan da direkt kullanılabilir. Yani dot net run, işte hello C S dediğimizde direkt <clears throat> direkt, e, çalışacak. Örneğin Python style demiş. Kesinlikle öyle. E, direkt yani script olarak nasıl Python script'i falan generate edip paylaşıyorduk. E, çalıştırıyoruz ya da. Onun yerine direkt C Sharp dosyalarında, dot net dosyalarında kullanabiliriz. E, Ahead of Time Compilation'ı artık zaten bir, bir iki üç versiyon öncesinde direkt enable olmuştu. Ee, takip ediyorsanız artık zaten şey oldu. Daha da hani basitleştirdi ve e, daha küçük binary'lerini oluşturduğundan e, bahsediyor. E, böylece yani startup speed'i yani daha da hızlı gibi düşünebiliriz. JSON Serialization'dan bahsediyor. Burada artık daha performanslı, daha akıllı. Örneğin işte duplicate property name'lerini takip ediyor ya da e, streaming'leri var, reflection'lardaki performansları var gibi iyileştirmeleri var. JSON iyileştirmeleri şöyle önemli. Çok mesela Golang'i bilmesem, Golang bilmesem diyeyim, Golang çok iyi bildiğimden değil ama şu anda mesela baktığımda Golang'i kullanmaya, orada mesela insanlar işte resmi JSON serialize ve unserialize değil de onun yerine resmi olmayan ve belki daha riskli olan ama daha hızlı olan şeyler kullanıyorlar. Böylece aslında JSON serialization'ın ne kadar performans farkı yaratabileceğini de e, görmüş oldum. O yüzden e, JSON aslında dikkat edilmesi gereken ve böyle performans kritik yerlerde nasıl iyi bir şekilde serialize edilebilir ve unserialize edilebilir gibi yerlerde fark yaratabiliyor. O yüzden takip edilmesi gereken bir özellik. E, minimal A P I'ler her seferinde daha da minimal oluyor. Yakında hiç C Sharp yazmayacağız. Öyle burada C Sharp kodu var diyecekler, kokusunu alacağız. Oraya kadar gidiyor böyle. Her seferinde daha az kod, daha az satır yazarak gerçekten de bir endpoint e, oluşturabiliyoruz. Bu da özelliklerden biri. E, ayrıca Observability'de OpenTelemetry bu işin böyle de facto standardı gibi bir şeyi artık OpenTelemetry ve e, Observability anlamında yani. E, burada da artık first class artık e, direkt yani instrumentation'larda gördüğünüz gibi daha önceden bunun benzeri şeyler vardı. Aslında konfigürasyonu azaltıp daha da basitleştirmişler. Yoksa önceden yoktu değil. E, burada gördüğünüz gibi direkt add OpenTelemetry deyip e, bunları Prometheus'a işte metrics endpoint'inden vesaire export edebiliyorsunuz. Böylece işte örneğin Grafana'da bunları iyi bir şekilde takip edebilirsiniz. Çünkü e, monitoring ile ilgili çok fazla şirket var ve e, tool'lar genelde çok pahalı da olabiliyor. O yüzden böyle open source tool'lar vesaire işimizi daha çok kolaylaştırabiliyor, daha uyguna gelebiliyor. Yani open source olması ücretsiz olduğu anlamına gelmiyor ama en azından daha uyguna alternatifler e, çıkarabiliyor diyebiliriz. Böyle genel olarak güzel bir yazı olmuş. O yüzden burada Mennan abim de eline sağlık diyoruz Mennan Sevim. Eskiden beraber e, çalışıyorduk kendisiyle. Güzel bir blog yazısı yazmış.
Böyle Entity Framework'ün ve LINQ'nun rahatlığını çoğu dilde alamıyorum ya gerçekten. Go Değil mi?
Aynı olmuyor değil mi? Kesinlikle olmuyor. Yani e, o kadar çok alışmışız ki gerçekten böyle Golang'e geçiş yaptığımız yer Golang uygulamaları kullandığımızda böyle şey diyorum hani işte o nokta verdiğim falan işte şey yapayım, e, o koşulları ekleyeyim ve bir anda hemen gelsin gibi. Ya da pattern matching mesela burada da yeniliklerde birinde bir yerde bahsediyordu, bakayım şöyle. Mesela pattern matching şu mesela if user is age otuz beşten şu okunabilirliği mesela ben çok seviyorum.
Hımm.
Yani müthiş bir şey.
Evet.
Bu tarz mesela ben syntactic sugar'ları da çok seviyorum.
<chuckles>
Golang tabii genelde daha basitliğiyle bilinir ama mesela orada da bu tarz şeylerin olması güzel olur. Ha, tabii yeni özellikler geldikçe kompleksleşiyor ama kompleksleşmeden hani daha da basitleşmesi mesela C Sharp'ın yaptığı gibi daha da güzel olur. Evet arkadaşlar, on altıncı bölümümüzde böyleydi. Gördüğünüz gibi Kimi K ikiden bahsettik. Gemini Google Maps'e geliyor artık. Google Maps'te konuşarak birçok şey yapabileceğiz. İşlerimiz kolaylaşacak. Ayrıca nokta net on geldiği gibi birçok özellikler var. Ve G C P yani Google Cloud platformu umarım Türkiye'de güzel işler çıkartır. Hatta Uber de, e, iki yüz milyon dolarlık sanırım yatırım yapacaktı. Teknoloji hub'ı açacaktı. Böylece umarım ülkemize daha büyük böyle hub'lar kurulur diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.
Hoşça kalın.